Wolvox ERP programında stoklarınızın fiyatlarını toplu bir şekilde değiştirebilmek için yapılması gereken işlemleri adım adım inceleyelim. Fiyat değiştirme fiyat listesi alanına girerek fiyatlarını değiştirmek istediğiniz ürünleri filtreleme kriterlerinden faydalanarak tespit etmeniz gerekiyor. Listeleme yaptıktan sonra işlemler alanından manuel fiyat değiştirme ekranına giriyoruz. Hesap alanından TL veya farklı para birimlerine göre değişiklik yapmak istediğimiz hesabı seçim yapıyoruz. Ve kaç numaralı fiyatta değişiklik yapmak istiyor isek fiyat no alanından ilgili fiyatı belirliyoruz. Bu işlemlerden sonra tamam butonuna bastığımızda karşımıza stok fiyat yenileme ekranı açılacak. Belirlediğimiz fiyat ve fiyat numarasında yazan fiyatlar ekrana listelenecektir. Yeni fiyat alanına güncellemek istediğimiz fiyatları belirtiyoruz. Program artış oranını yüzdesel olarak TL bazında gösterecektir. İşlemi tamamlamak için uygula butonuna basmamız yeterli olacaktır.